Arkadaşlar herkese selam. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Bitcoin hakkında konuşmak istiyorum. Bitcoin'i değerlendirmek istiyorum. Şu an ayılar ve boğalar arasında büyük bir savaş var ve savaşı şu an için ayıların kazandığını söyleyebiliriz. Ve bugünkü yaşanan düşüşler hakkında da sizleri bugün sabah saatlerinde yaptığımız videoda aslında uyarmıştık. B T C'de bugün için sert hareketler, sert düşüşler gelebilir diye. Şu an için B T C'de önemli düşüşler yaşanıyor ve altcoin'lerde de. Peki önümüzdeki günlerde bizleri ne bekliyor? Biraz bunlara bakalım dostlarım. Dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi olan Amerika Birleşik Devletleri küresel finans piyasalarını ve kripto para birimlerini yaptığı açıklamalar ve paylaştığı veriler ile derinden etkilemeye devam ediyor dostlarım. Bugün açıklanan enflasyon oranları her ne kadar beklentilerin biraz üstünde gelmiş olsa da aslında baktığımız zaman geçen aydan biraz daha düşük görülüyor dostlarım. Lakin beklentilerin sekiz nokta bir olması Bitcoin'i derinden etkiledi ve bu düşüşleri peşine getirdi dostlarım. Ve yıllık enflasyon oranları bir ay içerisinde yüzde sıfır nokta iki oranında düşüş yaşamasına rağmen beklentilerin daha fazla olması piyasalarda düşüş getirdi. Şu an yaşanan düşüşlere bakıldığı takdirde ise bir korku ortamının da oluştuğu görülüyor. Enflasyon verilerini bu denli sert bir düşüş getirmesinin aslında mantıklı bir açıklaması bulunmamakta dostlarım. Bu tamamen yatırımcıların ve kurumsal dev yatırımcıların yaptığı bir takım oyunlardan ibaret ve bu ayı diye kastettiğimiz ayı yatırımcıların, ki genelde bu ayı yatırımcılar büyük kurumsal firmalar olur dostlarım, piyasayı en aşağıya çekmeye çalışıp en dipten alıp üstlerden kazanmaya çalışan kişilerdir. Bu arada ayı ve boğa savaşı da videonun başında söylediğim gibi dostlarım hızlanmış bir durumda ve ayılar bu savaşta ne yazık ki galip geliyor gibi gözüküyor. Ayılar bugün itibariyle borsalara devasa B T C aktarımlarını gerçekleştirdi. Enflasyon verileri sonrası bu bitcoinlerin satışını yapan ayılar lider kripto para biriminin de devasa bir şekilde değer kaybetmesine sebebiyet vermiş durumda. Şu an için bin yedi yüz bin sekiz yüz dolarlık bir düşüş gözüküyor B T C'de dostlarım. Her ne kadar boğalar bu sırada alım yaptığı B T C'leri borsadan çekmiş olsa da Ayıların satıcı baskısının üstün geldiğini de hep birlikte aslında grafiklere bakarak görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin'in fiyatını düşürerek daha ucuza almak isteyen devasa yatırımcılar şimdilik galip gelmiş gözüküyor dostlarım. Ama ilerleyen süreçlerde bu durumlar tekrardan değişebilir. Bir bilgi daha vermek istiyorum size dostlarım. Bu bilginin kesin olduğu belli değil, lakin Michael Saylor ilerleyen günlerde otuz binden fazla B T C satın alması bekleniyor. Böyle bir satın alım Bitcoin'i tekrardan ayağa kaldırabilir. Umarım bu haber doğrudur ve otuz binden fazla B T C satın alır ve tekrardan Bitcoin'i ayağa kaldırır dostlarım. Çünkü Bitcoin biraz daha düşmeye başlarsa, yirmi K bandının altına sarkarsa direnç noktalarını tekrardan kaybetmiş olacak ve tekrardan yüklü bir alım gelmiş olsa da yirmi yirmi bir bandında gezmeye devam edecektir. Önemli olan Bitcoin'in şu an yirmi bir K bandında kalması, buradan tekrar yukarı yönlü bir yükseliş sergilemesi. Lakin baktığımız zaman ise Bitcoin'in düşüşü hala devam ediyor. Şu an yirmi bin iki yüz yetmiş üç dolar bandında ve düşüş iki bin yüz dolarlık bir seviyeye ulaştı. Bu da hemen hemen yüzde on, yüzde dokuz buçukluk bir düşüş demek dostlarım. Sizleri bu konuda her zaman uyarıyorum ve uyarmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Şu an önümüzde ise bir F E D toplantısı kaldı arkadaşlar. yirmi bir Eylül'de F E D toplanacak ve sıfır yetmiş beş baz puanlık artış artık kesin gözüyle gözüküyor. Lakin bir sıkıntı daha var. yüz baz puanlık da bir artış gerçekleşebilir bugünkü enflasyon verilerinden sonra. Lütfen tüm bakiyenizle işlem yapmayın. Sabah yaptığım videoda da söyledim. Daha önceki videolarda da söylüyoruz ve Telegram kanalımızdan sürekli bu uyarıyı yapıyoruz. Mutlaka bakiyenizin belirli bir kısmı, minimum yüzde ellisi nakitte kalsın. Bu düşüşlerde alım fırsatları da var arkadaşlar. Düşüyoruz, batıyoruz gibi düşünmeyin aslında. Her düşüş bizler için alttan toplamak için bir fırsat. Lakin yeni yatırımcılar veya hemen zengin olma derdine düşen yatırımcılar tüm bakiyesini piyasaya tek hamlede soktuğu için ellerinde nakit para kalmıyor ve bu düşüşlerde alınabilecek güzel projeleri düşük fiyatlardan toplayamıyor. Toplamak istese de mecburen zararına satış yapmak zorunda kalıyor. Elindeki projeleri satıyor ve zarar ediyor. Bu sefer de psikolojik olarak etkilendiğinin aslında farkına bile varmıyor dostlarım. Sizlere her zaman söylüyorum, kimse bir günde zengin olmaz.
Mutlaka uzun vade beklemeyi, uzun vade sabretmeyi öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Her zaman güvenilir projelerde sepet yapmayı ihmal etmeyin. Yeni haberler geldikçe sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şu an için Bitcoin'in yönü aşağı yönlü, short yönlü gözüküyor. Alım yapmak isteyen arkadaşlar biraz daha sabırlı olsun. Gece kapanışlarını beklesin arkadaşlar. Hemen alım yapmasın. Bu rakamlardan alım yapmak isteyen dostlarım olacaktır illaki aramızda. Onlara da tavsiyem mutlaka bakiyelerini üç dört parçaya bölerek kademeli bir şekilde alım gerçekleştirsinler. Tek sefere hiçbir şekilde bakiyeyi heba etmeyin, bakiyenizi kullanmayın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoları beğenip yorum yapmayı da ihmal etmeyin dostlarım.